AK Parti'nin iki bin yirmi üçe doğru şehir buluşmaları Adıyaman programı kapsamında Adıyaman'a gelen AK Parti Genel Merkez Bilgi ve İletişim Teknolojileri Başkanı Doktor Ömer İleri, Adıyaman Valiliğini ziyaret etti. AK Parti tarafından sürdürülen iki bin yirmi üçe doğru şehir buluşmaları Adıyaman programı kapsamında AK Parti M K Y K üyeleriyle birlikte Adıyaman'a gelen AK Parti Genel Merkez Bilgi ve İletişim Teknolojileri Başkanı ve Genel Başkan Yardımcısı Doktor Ömer İleri, Adıyaman temasları çerçevesinde Adıyaman Valiliğini de ziyaret ederek çalışmalar hakkında bilgi aldı.
Selamünaleyküm. Başkanım ben.
Adıyaman Valisi Mahmut Çuhadar tarafından karşılanan Genel Başkan Yardımcısı İleri'ye Adıyaman Valiliğini ziyaretinde AK Parti M K Y K üyeleri, Türkiye Büyük Millet Meclisi Milli Savunma Komisyonu Başkanı ve AK Parti Adıyaman Milletvekili Ahmet Aydın, AK Parti Adıyaman Milletvekilleri İbrahim Halil Fırat, Muhammed Fatih Toprak ve Yakup Taş, AK Parti İl Başkanı Mehmet Dağtekin, AK Parti Merkez İlçe Başkanı Mustafa Alkayış ile parti teşkilatı eşlik etti. Valilik makamında gerçekleşen ziyarette Adıyaman Valisi Mahmut Çuhadar, valilik tarafından sürdürülen çalışmalar ve projeler hakkında bilgi verdi.
Kafa şu öne girmesin. Arkadaş. Ne çekmiyor?